Sevgili dostlar merhaba. Bugün İstanbul'dayız, Çamlıca'dayız, Çamlıca camimizdeyiz. Burada çok güzel yerli ve yabancı turistler var. Biz de hem camimizi ziyaret ettik hem de buraya gelmişken size bu güzel mabedin gölgesinde güzel birkaç duayı paylaşalım istedik. İnşallah bugün Rabbimiz Teala'nın Celle Celaluhu mübarek isimlerinde Esma-ül Hüsna'da öyle güzellikler var ki, öyle güzel esrar ve fazileti büyük tesbihler var ki biraz onlarla alakalı birkaç kelam edeceğim size. İnşallah sizler öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bütün abonelerimize şimdiden ben çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, Allah Teala'nın mübarek Esma-ül Hüsna'sı 99 ismi var. Kur'an'daki ayetlerde öyle diyor. İster Allah deyin, ister Rahman deyin. وَلِلَّهِ لَهُ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى. En güzel isimler Allah'ındır. İşte o güzel isimlerin her birinin o kadar fazileti, o kadar büyük esrarları var ki, sırları var ki belki hani tek tek anlatsam her biriyle alakalı size ayrı sohbetler çıkarabilirim ama özellikle dikkatimi çeken, sizlerle mutlaka paylaşmalıyım dediğim esmaları not aldım. Onlarla alakalı birkaç aktarım yapmak istiyorum size. Mesela bize kardeşlerimizden, gönül dostlarımızdan çok soranlar oluyor. Hocam çocuğumun asiliği var, anne babaya itaatsizliği var. Bu noktada neler yapabiliriz? Evladımızın, çocuğumuzun anne babaya asi olmaması için bizler neler yapabiliriz? Çocuğun itaatkar, söz dinleyen, iyi huylu, halim, selim bir evlat olması için neler yapabiliriz şeklinde çok soranlara hemen Esma-ül Hüsna'dan bir tesbih söyleyeyim kardeşler. Rabbimizin mübarek Hadi esması var. Bunu bir zikir gibi günlük 400 defa Ya Hadi Ya Allah, Ya Hadi Ya Allah, Ya Hadi Ya Allah şeklinde. Tabii ben makamlı okuyorum, sen böyle makamlı okumak zorunda değilsin. Ya Hadi Ya Allah, Ya Hadi Ya Allah. 400 defa kim okursa evladı diyor itaatkar olur. Muazzam bir müjdedir bu. Yine mesela evlatlarımızın dindar olmasını istiyorsak, ibadetleri noktasında ibadetlerini yerine getiren, ibadet sevgisi kazanması ve iyi huylu olması anlamında yine Rabbimizin Ya Vacid esması var. Bu Ya Vacid esmasını çocuklarımıza el teması kurarak eline, koluna, alnına, kalbine elimizi koyup Rabbimizin Ya Vacid esmasını zikredebiliriz. Ya Vacid, Ya Allah, Ya Vacid, Ya Allah, Ya Vacid, Ya Allah şeklinde efendim bu zikri yapabiliriz. Yine huyunun güzel olmasını isteyenler var. Mesela çocuklarımızın veya bunu eşimize de okuyabiliriz arkadaşlar. Beğenmediğiniz kötü bir huy varsa eşinizde veya evladınızda beğenmediğiniz, ya keşke şu huyu olmasa dediğiniz, sizi rahatsız eden gerçekten bu manada bir huyu varsa o huyunun böyle güzel huya dönüşmesi için, o kötü huyların, kötü alışkanlıkların gitmesi için efendim sabah namazından sonra çocuk uyurken veya eşiniz veya işte kim okuyacaksınız ona 21 defa Rabbimizin Ya Şehit esmasını okuyun. Ya Şehit, Ya Allah. Ya Şehit, Ya Allah. Ya Şehit, Ya Allah. Bundan da çok istifade edersiniz. Mesela çocuğun kötülüklerden, kötü arkadaşlardan korunmasını istiyorsanız değerli kardeşlerim, benim evladım, benim çocuğum kötü huylardan, kötü alışkanlıklardan, kötü arkadaşlardan, zararlı insanlardan korunsun ve güzel olsun istiyorsanız Ya Berru Ya Allah, Ya Berru Ya Allah, Ya Berru Ya Allah tesbihini kardeşlerim okuyabilirsiniz. Kötü huylu bir kimsenin bak kıyafetine, gömleği olur, çamaşır atleti olur, efendim yeleği olur, ceketi olur. Bu kıyafetin üzerine değerli kardeşler 3 cuma devam edeceğiz buna. 3 cuma ikindi namazından sonra İhdinas sıratal mustakim 1073 defa. 3 cuma devam edeceğiz. İkindiden sonra İhdinas sıratal mustakim, İhdinas sıratal mustakim, İhdinas sıratal mustakim dersek kötü huylarından, kötü alışkanlığından vazgeçer diye ifade ediliyor sevgili kardeşlerim. Bunu da inşallah ihmal etmeyin. Yine değerli kardeşler, şöyle çocuğun başının ön kısmında olan saçlar var ya, şu ön taraf. Buradaki ön saçların böyle kökünden, şimdi benim saç olmadığı için tabii tam gösteremiyorum size. Keşke biraz saç olsaydı. Şöyle bir yapsaydım falan isterdik gönül ama yok. Ne yapayım? Şöyle o saçların kök kısmından böyle arkadaşlar tutacağız. Ondan sonra İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Kadir suresini okuyacağız. Ondan sonra buna devam eden kardeşlerimiz Allahu Teala Celle Celaluhu çocuğunda annesinin babasının seveceği ve razı olacağı güzel davranışları annesine babasına gösterir diye ifade ediliyor. Bunu da paylaşmış olayım. Son bir tane daha yaramaz çocuklar için. Bak bunlar çok soruyorlar. Yaramaz çocuklara ne okuyacağız arkadaşlar? 27 defa, estağfurullah 27 defa değil, sayısız yaramazlar için sayısız kardeşler Ra'd suresi. Her gün olabilir, 2 günde bir olabilir, 5 günde bir olabilir. Her perşembe akşamı mesela, perşembeyi cumaya bağlayan gece bir tane Ra'd suresi.
Ra'd suresi yaramaz çocuklara inşallah okursak, bir de Ya Halim esmasında zikredersek inşallah o yaramazlıklarından, o sıkıntılı durumlarından kurtulurlar diye ifade edelim. Bir de ailesiyle alakalı, hocam eşimle alakalı sıkıntılarımız var, huzursuzluk var falan diye veya işte Allah muhafaza, hocam gözü dışarıda, işte kötü alışkanlığı var, alkolü var, uyuşturucusu var gibi böyle eşinden, evladından şikayetçi olanlar Allah muhafaza eylesin. Bunlara da Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok tavsiye ettiği, esrar ve faziletinden çok bahsettiği Kul huvallahu ahad İhlas suresini ben tavsiye edeceğim. İhlas suresini efendim 27 defa okumaya devam ederseniz inşallah o sıkıntılardan kurtulursunuz. Hidayet bulmasını istediğiniz insanların hidayetine inşallah bu dualar vesile olacaktır kardeşlerim. Sizlere bugün Çamlıca Camii'nden seslendik değerli kardeşler. Şöyle bir de dua etmek isterim bu güzel mabedin gölgesinde size. Allah Celle Celaluhu bizi buralardan boş çevirmesin. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu bizlerin yar ve yardımcısı olsun. Amin. Allah'ım evlerimize, yuvalarımıza, çoluk çocuğumuza hayırlar versin. Amin. Allah'ım bu mabedin bahçesinde koşuşturan çocukları buralardan eksik etmesin. Allah'ım çoluğumuzu, çocuğumuzu namaza, Kur'an'a, ezana, bayrağa, camiye bağlı güzel evlatlar eylesin inşallah. Kötü huyu, kötü alışkanlığı olan kardeşlerimi, evlatlarınızı, eşinizi, kimler varsa dertli, kimler varsa sıkıntılı, kimler varsa Hüseyin hocam eşimle imtihanım var. Hüseyin hocam eşimden dertliyim diyen kimler varsa Ya Rabbi sen bilirsin, sen kardeşlerime hayırlar, huzurlar, güzellikler, bereketler ihsan eyle. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Hacılar, şuraya iki video koyuyorum. İnşallah onlardan da en azından birini izleyin, nasibinizi alın. Bakalım bir sonraki videoda nereden sesleneceğim size? Stüdyoda mı olacağız yoksa yollar bizim. Her yerde olabiliriz değerli kardeşler. Güzel yerlerden, güzel diyarlardan güzellikleri sunmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.